Bugün sizinle Minecraft Minecraft başka versiyonlarda nasıl hesap açılır onu göstereceğim. İlk başta e, ilk başta Google'dan Minecraft bir nokta iki nokta sekizi indiriyoruz. İndirmek için ya buraya basıp izini verdikten sonra mavi kısma tıkl- tıklayacaksınızdır. Ya da ee, burada Minecraft bir nokta bin iki yüz seksen mod A P K kısa yazan kısma basılı tutup, bakın burası önemli, basılı tutup bağlantıyı indir kısmına tıklayacaksınız. İzin verdikten sonra indirme işlemi başlayacaktır. Ama ben yüklediğim için indir, indirmeyeceğim. Sonra istediğiniz sürümü, mesela ben bir nokta on altı istiyorum. bir nokta on altı yazıp indirmeniz gerekiyor. Ve yaz ve aynı işlemi istediğiniz versiyonu indirirken de yapmanız gerekiyor. Ve şuna dikkat edin. Minecraft'ı aynı siteden indirmek zorundasınız. Ben Cloud, Cloud Mail Ru'yu tercih ettim. O yüzden bunu indirdim. Bunu, bu siteden indirdim. İlk başta indirilenler kısmına giriyorsunuz, geliyorsunuz ve Minecraft'ı bin iki yüz seksen modu bin iki yüz seksen modu yüklüyorsunuz. Ku-, kurma işlemi bitiyor ve Minecraft bir nokta iki nokta sekizi açıyorsunuz. Açıldığında hesap açmanız gerekiyor. Oturum aç kısmına basıp oturum aç kısmına basıp eğer hesabınız yoksa bir tane oluştur kısmına indiri şey bir tane hesap açıp hesap yazmanız gerekiyor. Hesap oluşturmanız gerekiyor. Benim hesabım olduğu için ben hesap açacağım şu anda. O yüzden videoyu durduruyorum.
Hesabımı açtım. Şu anda kurulmasını bekliyorum. Hesabımı açtım. Geri çıkıyorum. Ve oturumun açılmış olması lazımdı. Evet, açıkmış. Ben geri tuşuna bastığım için açmamış. Hadi oynayalım kısmına basıp hesabınızın açılması gerekiyor. Şu anda gördüğünüz üzere hesabım açıldı. Hiçbir işlem yapmadan çıkıyorsunuz. Bakın burası önemli. Hiçbir işlem yapmadan çıkıyorsunuz. Çıktıktan sonra istediğiniz sürümü, ben bir on altı kullanacağım. İstediğiniz sürümü My, no, ilk indirdiğiniz Minecraft'ı, yani bir, bir nokta iki nokta sekizi silmeden direkt Minecraft bir on altıyı üstüne ekliyorsunuz. Ya direkt yüklüyorsunuz yani hiçbir silme işlemi yapmadan. Direkt yüklüyorsunuz. Burada keseceğim. Biraz uzun sürüyor çünkü. Yükleme işlemi tamamlandı. Ve şimdi Minecraft'ı açıyorsunuz. Şey işim çıktı, o yüzden burada kesmek zorundayım. Merhaba arkadaşlar. Şimdi şey işim kısa sürdü. Bitirdim işimi. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Hesabı kurdum. bin iki yüz seksen versiyonunda hesabı açtım. Hiçbir şekilde işlem yapmadan istediğiniz versiyonu yüklüyorsunuz. Minecraft bin iki yüz sekseni silmeden istediğiniz sürümü üstüne yüklüyorsunuz. O zaman otomatikman hesap kendisi zaten istediğiniz sürüme geçiyor. Gördüğünüz üzere hesabım açık şu anda. Buradan istediğim istediğim sunucuya girebilirim. Ama Wi-Fi bağlantım olmadığı için şu an giremiyorum. Ama hesabım açık. Onu da bilin.
Ve size ayrıyetten bir şey söylemek istiyorum. Eğer e, oyun takılırsa, kendi kendine kapa- kapanırsa, bir daha açılmazsa oyunu silip, yani nasıl desem, oynadınız bir hafta iki hafta oynadınız, oyun kendi kendine kapanmaya başladı. Oyunu silip tekrar bin iki yüz seksen yük bin iki yüz seksen modu yükleyip bin iki yüz seksende hesap açıp tekrar istediğiniz sürümü üst, üstüne yüklemeniz gerekiyor ya. Yani eğer kapanırsa bir daha açılmazsa yaptığımız işlemlerin aynısını tekrar yapmanız gerekiyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.